Olur. Sizi çok ama çok seviyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, dur sesini tut. Kesmiyor. Bismillah. Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hadi gelin kızlar. Sizi yerim. Ay, sizi yerim. Kurban olurum size. Hadi gelin.
Dilan Polat hanımefendi ile birlikteyiz.
Evet.
Afyonkarahisar Şubesi açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Açıldı daha doğrusu. A, e, kaçıncı şubeniz efendim yurt genelinde?
E, yetmiş üçüncü şubem oldu. İnanılmaz mutluyum. Binlerce kadına istihdam sağlamanın gururunu yaşıyorum. Gün geçtikçe büyüyoruz. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Gelen herkesin ayağına sağlık. Hayırlı uğurlu olsun Afyon'um. Sizi çok seviyorum. Hadi bir şey açın da oynayalım ya. Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sığdıramam sayfa. Şimdi bugün bizim yetmiş üçüncü şubemiz açıldı. Dünya genelinde yetmiş üç şube olduk toplamda. Binlerce kadına istihdam sağlamanın gururunu yaşamaktayım. Çok kapsamlı bir güzellik merkezi burası. Lazer epilasyon, cilt onarımları, çatlak onarımları, cilt bakımları, e, onun yanı sıra kalıcı makyaj uygulamaları, güzelliğe dair birçok uygulamamız, hatta her şey diyebilirim burada mevcut. Şöyle biz sonuç odaklı ve memnuniyet odaklı ilerlediğimiz için çok şükür her zaman için talep oluyor. E, birçok noktada franchise verdiğim şubelerim mevcut. E, Afyon'da da çok muhteşem bir iş ortaklarımız olduğu için harika bir aile. E, eminim çok güzel temsil edecekler bizim ismimizi burada. E, Afyon'u tercih ettiler ve ben de çok sevdim gerçekten. Herkes çok sıcakkanlı, gelen herkesin ayaklarına sağlık tekrardan. Çok ama çok mutlu oldum.